Yarağımı giderek gelmezse neyle gidiyorsunuz?
Buradan sabaha gelmezse köye gitmesi de var ha, yürüyerek.
Evet, otobüs sayısı yetersiz olduğu için birçok taraftar şu anda Kahramanmaraş'ta kaldı. Başka otobüsün gelmeyeceğine dair bilgiler dolaşıyor. Taraftar isyanda Ahmet Gaffar Akarca'ya şu anda "Başkan buraya" sloganı atılıyor. Yani yaklaşık bir 30-40 otobüse daha ihtiyaç var. Çok fazla Kahramanmaraş'ta
Sen 8 bin adam götüreceksin.
talep söz konusu. Antalya'da oynanacak finaller için yaklaşık 1500-2000 kadar bir taraftar şu anda meydanda bekliyor.
Şu anda bir otobüs daha geldi ama yani tabii büyük bir organizasyon sorumsuzluğu var. Yüzlerce Kahramanmaraşlı şu anda otobüsün olmayışını protesto ediyor. Başkana karşı tepkiler söz konusu.
Gel gel buradayız burada.
Maşallah maşallah da işte birçok Kahramanmaraşlı, işte otobüs geldi bir tane. Birçok taraftar o otobüsün peşinden yer bulabilir miyim derdinde. Herkes bekliyor. Tabii organizasyonda bazı sıkıntılar var. Yani çok büyük sıkıntılar var. İsim yazılmadı. Kimse Kahramanmaraş'ta kalmayacak denildi. Bir yandan da Ali Koç istifa sesleri mizansel olarak.
Tabii binlerce Kahramanmaraşlı Antalya'ya gitmek istiyor. Takımının yanında olmak istiyor. Şahsi araçlarla, uçaklarla, deyim yerinde ise herkes bu final mücadelesini yerinde izlemek istiyor. Ama otobüs sayısı Kahramanmaraş'ta şu anda 53 diye duymuştuk. O kadar da otobüs gelmedi. Taraftar gruplarına ayrılan otobüsler dışında biz çok fazla bir otobüs görmedik. Birçok Kahramanmaraş'ta dediğim gibi şu anda Merkez Bir Spor Kompleksi'nin otoparkında yaklaşık 1500-2000 kadar taraftar şu anda Kahramanmaraş'ta kalmış durumda. Bakalım gecenin ilerleyen saatlerinde bu organizasyon konusunda çözüm bulunabilecek mi otobüs konusunda merakla bekliyoruz. Ama bayağı bir kalabalık. Kapalı spor salonunun arkası da mahşeri bir şekilde kalabalık. İşte gençler.
Alo.
Kupayı almadan gelmeyin, başarılar demiş ama kupayı almaya gidecek olan taraftarlar hala Maraş'ta. Size şöyle alanı göstermek istiyorum. İşte görüyorsunuz. Size ne kadar yansıyor bilmiyorum ama çok fazla kalabalık. Kahramanmaraşlı takımının yanında olma arzusuyla bugün hakikaten gecenin bu saatinde binlerce Kahramanmaraşlı
Ne ettin lan lan?
Evet, siz de gördüğünüz gibi <clears throat> büyük bir problem. Bakalım ne olacak? Bu sorun nasıl bir çözüm bulunacak bu olaya? Hepimiz bekliyoruz. Detayları aktarmak üzere birazdan tekrar canlı yayına geçeceğiz. Takipte kalın. Meraklısına şimdilik hoşça kalın. Burada durum biraz karışık.